Merhaba Hercai Dizi T V izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Reyyan'ın cep telefonu numarasını kimler istiyor? İşte cevap videomuzda. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz Reyyan'ın cep telefonu numarasını ulaşmış olursunuz. Şimdi sizlere Reyyan'ın cep telefonu numarasına nasıl ulaşacağınızın yollarını anlatacağız. Bilindiği gibi Hercai'nin yıldızı Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin yıldızı parlayan ünlüler arasında oldu. Herkes de Ebru Şahin'e ulaşmak istedi. Bizler de sizler için bu problemi aşmanın yolunu bulduk ve sizlere Reyyan'a nasıl ulaşabileceğinizin yolunu tarif ediyoruz. Bilindiği gibi Reyyan'a ulaşmak kolay değil. Eskiden olsa Reyyan'a çok rahatlıkla ulaşabiliyordunuz ama şimdi öyle bir şey mümkün değil. Peki şimdi Reyyan'a nasıl ulaşabilirsiniz? Reyyan'a bir, sosyal medya üzerinden mesaj atarsınız ama muhtemelen çünkü binlerce milyonlarca mesaj olduğu için Reyyan bu mesajları okumuyor ve görmüyordur. Ama size en etkili Reyyan'a ulaşmanın yolunu söylüyorum. Reyyan'a en etkili ulaşmanın yolu ise Reyyan'ın menajerine ulaştığınız zaman menajeri de durumu direkt Reyyan'a iletiyor ve böylelikle de sizler Reyyan'a ulaşmış oluyorsunuz. Bu bilgi de sizlere her zaman lazım olur. Sizler de Reyyan'ı seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.